Tamam Artık şöyle, o kadar beklettin yani. e, yurt dışında, öyle girmeyecektim ama böyle gireceğim. Yurt dışı için yayına girmedik. Yani kötü bir şey yok. Yok. Her şey Herkes çok güzel, her şey olsun. çok pozitif. Evet. E, yurt Hayırlı. dışı ile alakalı güzel sürprizlerimiz olduğu için e, böyle bir karar alındı ki yapımcılarımız muhtemelen daha güzel bir açıklama yaparlar. Evet. Ama, ama bu akşam yeni fragmanımız var. Var. Beşinci evet. bölüm fragmanımız çıkıyor. Çok iyi çıkıyor. Bir bölüm fragmanı. Geçen hafta neredeydik? Antalya'daydık. Antalya'da beşinci bölümümüzü çektik. Antalya çok güzel bir yer ama biraz fazla sıcak. Evet, biraz fazla. Ee, evet. Şimdi soru alalım. Soru alalım, başlayalım. Bakıyorum. Çiçeğimi ne yaptınız ya? Hangisi? Soru alıyorum. Buradan mıydı? Elimle kapatırım. <laughs> Ağzına. <gülüyor> Karakterinizin... <ge> <laughs> Bu yayında reklam içermez. <laughs> Karakterinizin geçmişte yaptığı ve sizin değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım. Güzel bir soru aslında. Ha, bayağı. Hadi bakalım. Bunu seçtik. Evet. Hande. Evet. Başlayabilirsin. Başlıyorum ha, o zaman. Olsun. Benim kilomu bilmek istemezsin. Tamam, okey. Okay. Hangisi? Bir kere bunu düşündün mü? Yok. Tamam, bana düşünme fırsatı var. Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok. Yani ben hmm. böyle... E, yani Serkan... <gülüyor> evet! <gülüyor> Çok ayıp ya, deme öyle. <laughs> e. E. Şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı. Evet. Ben şey, Serkan Bolat'ı seviyorum. Bir şey. Aslında okula ilgili ya, üniversite. Evet. Belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Hı -hı, bu güzeldi. <gülüyor> <gülüyor> Sen de sıra? Yani şimdi şöyle, Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz, yani... 5. bölüm değil de 6. bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne? Biraz daha gelin ee, misin? Yok, ben seviyorum. Ee, o yüzden şu an bir şey demeyeceğim. Ki sürpriz olsun. Ama ben seviyorum. Melo'ya döndürelim mi? Bu bir cevap evet. değil ki abi. Bu bir cevap değil. Ben Benim geçmişim yok ki. <Gülüyor> şaka şaka. <gülüyor> şu kafandaki şorta alsam mı? Yok, valla. Gerçekten yok. Hiçbir şey değişmedi. Aynı kalsın her şey. Ama sen karakterin çalışırken ve karakterinle alakalı bir kitap yazdığında geçmişini anlatmadın <laughs> mı? Gelecek olan geçmişi değiştiririm ben zamanı gelince. Okay. Ama o da var ona. Okay. okay. Anlatabildim mi? Ben soruyu tamamlamadım. Ama senin Hayakların... ne iş yaptığını pek bilmiyoruz zaten. Aynen. Geçmişini konuşamayabiliriz. Ben, <laughs> yani ben, ben senin karakterinle alakalı bir soru sorabilir miyim peki? Tabii ki. Fifi... Erdem'i seviyor mu? Um çok güzel Ay, soru. soru. En sevdiğim çift dizide. Evet. Lite Erdem çift. Erdem çifti. Ya bence bunu söylememeli. <laughs> <daha. gülüyor> okay tamam Sen sakin ol. rahat bıraktım seni. Okay. <laughs> Ama ben bak nasıl... çok geri desin böyle olmaz. Niye ya? <laughs> Bir sıkıntı var mı? Yani baksana. Bence ha okay. Ne <laughs> güzel sen, sen Tamam evet, bu soru geçti. <laughs> Dizinin Ana karakteri sensin. Can you say my... <laughs> Söylemedim. ...love, love in Egypt. Evet, başka soru seçer misin artık? Hadi bir daha yaz. Hey, love you so much from Irak falan. Oynarken en çok eğlen... Aa, Aa evet. <gülüyor> Oynarken <gülüyor> en çok eğlendiğimiz sahne. Ben kızlarla çok eğleniyorum. <laughs> <laughs> Görüyor yani çok eğleniyorum. Ama ee, eğlenmek evet. Yani. en Teras Terasta çok eğlendik. Evet. Başka nerede çok eğlendik? Şey, senin patates attığın. Ay evet. Melo'nun pipinin ağzına patates atması. Ben şahsen şeyde çok eğlenmiştim. Birinci bölüm. Kelepçe. Kelepçe. Evet. Kelepçe baya acayip bir... E... Tamam, buradayız. Yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj edelim. Çünkü ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım. Ben de çalışıyorum. Bugün çalışmadın. Ve ben bunu bütün herkese bağırarak söyledim. Bugün niye çalışmadım? Çünkü... Çünküler yani. Fucking çünkü. Çok doğru yani. Hiçbir sıkıntı yok. Okay, çünkü Anıl İlter bizim Engin karakterini oynayan oyuncumuz. Ameliyat oluyor. Ameliyat oldu bugün. O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat Önemli oldu. bir şey değil abartmayız. Ameliyat oldu. Eee çünkü <laughs> bir küçük bir minik bir geçti. Ben aradım, geçmiş olsun de dedim. Eee Evet, tamam. tamam. En çok soru... eğlendi geçti. Başka bir soru. Allah Allah. Allah Allah. Yapıyor musun bunları? Evet, okudum maalesef. Arkadaşlar. Yeni bölüm neden yok? Onu açıkladık. Onu açıkladık. Ne haber? Gayet Fragman iyi. bu akşam çıkıyor. Onu söyleyelim. Oynarken en zorlandığınız sahne. Aa evet hadi. En zorlandığımız sahne. Neydi o? Neydi o? Havuza girmeyi. Senin? Mükemmel. Mikan. Benim. Ha. Mikanlı. Yok ya çok zorlanmadım. Ben bir anda atlamadım. Saçını <laughs> kurut gel kurut gel. Hı, evet o moset şey o. Set arkası bir zorlanma oldu. Hmm. Oynarken zorlandım <laughs> Komple zor bir şey de. <gülüyor> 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 Şöyle... <gülüyor> e, Düşünelim bakalım. Beşinci bölümde çok cool bir şey oh, var. Bir e, ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için Orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü 5. Bölümü, bölümü izlemek zorundasınız. Izlemek zorundasınız. Ve <laughs> o bu akşam maalesef değil. Önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta, ve hafta. oradaki sahne çok güzel. Güzel bir sahne evet. ama soğuk bir sahne. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı? Ee, yani ben üşüdüm. Üşüdüm. Ya ben ee. Ama evet yani çok zorlanmıyoruz sanki bu sette. Yani bak evet. şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, şanslıyız çünkü gerçekten yani çok güzel bir ekip, ekip bir çok ekip iyi ee, hepimiz arkadaş olduk, çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de. Nasıl bir kal yapıyor? yapıyor. Anladım, <laughs> de, ya da ya da ya da sen kaldım. sen onun sorunu cevaplarsın. <laughs> neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse. Um, Bu bir saldırı planı. saldırı planı. Ama onun ama... öyle bir özelliği <laughs> var yani. Kerem'de böyle bir özellik var. Ne, ne zaman live yani, olsa birine saldıracak seçer Sana Yani. Ben Şu İyi ki buradasın. Sana, bana sen saldırmanı izin veriyorum. Sen tarafıma gelmeye başlayan şeyleri görmek istersin. <laughs> <laughs> niye seviyorsun, seveceksin. Yo, hepimiz birbirimizi çok seviyoruz <laughs> ama aynı zamanda kamera arkası yani Hepsi bizden çok, çok çok daha yoğun çalışıyorlar ve çok inanılmaz bir ekibi. Senden yoğun çalışıyorlar, benden değil. <laughs> ben aynı çalışıyorum. Aa, evet. <laughs> evet, bu da geçti. <gülüyor> <gülüyor> Bak yine orada oturuyorsun. Haftada Biraz kat, dahil olur musun? Haftada kaç saat çalışıyorsunuz? Ekipte <laughs> en sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim Hatta çünkü ya. herkesi seviyoruz. Evet. Sette başınıza gelen en komik şey neydi? Ha? Hmm. Hmm. Neydi? Ha, çok iyi. Ben bakalım. Evet, çok güzel soru. Dizdeki <laughs> başka bir karakteri oynama Olma şansınız olsaydı, olsaydı hangisini seçerdiniz? Erdem. Çok isterdim. Erdem'e oynamayı çok isterdim. Ee, sen? Yani ben Fifi Melok arasına gidip geliyorum şu an. İkisi de çok güzel. Biz bunu da <laughs> Çıkalım istersen. Tamamen o, tamamen o. Yoksa <laughs> Ayfer çok aslında. Iyi. <gülüyor> <gülüyor> Ayfer'i Ay de Ay oynardım evet. Ayfer çok Aynen, güzel bir karakterdi. Ha. Yok ya, Fifi de çok iyi karakter. Melo da çok iyi. Ama ben o yüksek yüksek hayallerine... oğluşun Melo'yu isterdim. Ya Melo'nun hayalleri efsane. Onu da oynamayı ve canlandırmayı çok isterdim. <laughs> Ama Fifi'nin de Erdem'le olan... Fifi'nin gizemi ya. İnanılmaz gizemli bir karakter. Ne iş yaptığı belli değil. Bir şeylerle ya. konuşuyor sürekli birileriyle. <laughs> Bence çok enteresan. Um... Buradasınız diye değil. Biliyorum ya. Aradın bir şey ee, Devam edecek misin buna? Yok. Başlayayım. Her görebiliyorsun beni tabii. evet. Evet. <gülüyor> şimdi mi anladın? <laughs> ne olacak şimdi? <gülüyor> Kestik. <gülüyor> Kestik. <laughs> <It gülüyor> uh, Allah'a şarjım. The <laughs> <laughs> <de ne> buradayız, <laughs> buradayız. Birbirinizde sevmediğiniz, sevmediğiniz huy, huy ne? ne? bunu seçtim. Okey. Bu bunu var bilerek ya. Seçtim. Bu direk. Bunu bilerek seçtim. Kerem göm. Kerem. Sorusu. Kerem'i gömeceğiz. Başka neden seçeyim bu soruyu? Tamam, göm bakalım. Çünkü sen beni ilk live'dan beri gömüyorsun. Ne? Evet. Hayır ya. Her şeyin bir karşılığı olmalı. Tamam, Yapacak göm. Yapacak bir şey yok. Göm. Gömüyorum. Neyimi sevmiyorsun? Başım başım <gülüyor> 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 Neyimi sevmiyorsun? Başlayayım mı sevmiyorsun? İşte mi sevmiyorsun? <laughs> Neyini sevmiyorum? Neyimi sevmiyorsun? Çok çabuk şikayet edip sinirlenmeye başlıyorsun. Onu. Allah Allah. <laughs> Buradaki yüzde herkes böyle bir anda <laughs> Oldu. Sen söyle. Ne <laughs> gelecek acaba? Ben neden bu soruyu seçtim ya? Ben söylemeyeyim bence. Tamam geçtim ben bu evet. soruyu. <laughs> <laughs> Sen seni soramıyor kusura bakma. Evet. Bunu geçtim. Geçtim bitti. Tamam. <laughs> Dizlerde gerçekten... Bir dakika bir dakika. gerçekten... Neyse onu tamam. <laughs> sormayayım şimdi biraz. Evet o çok büyük ve büyümüş tamam. saçma bir konu. Yok. Yok. En çok. <laughs> Hande'ye sorum. İsmail Ege ile ikinci kez aynı dizidesiniz. Ne düşünüyorsunuz? İsmail çok tatlı biri. Gerçekten. Ege çok tatlı Benim biri. de ikinci dizim evet. bu arada. Sağ ol. <laughs> yani sağ ol. Ben de varım. Yani <laughs> şaka ediyorum. En sevdiğiniz rap'liğiniz? Seçelim mi bunu? Ben başlayayım. Senden nefret ediyorum Serkan Bala. Duygularınız karşılıklı Karşı hanımefendi. <laughs> Arkadaşlar çok susadım ve bunu içmek zorundayım. Böyle evet, reklam yapmak sevmiyoruz ama ne yapayım? Gerçekten böyle bir şey. Ne yapayım? Bunu evet, sen Olmaz sen o şuan. Tane... <laughs> yani o şu Üç tane iş. Yani. Yani. Ver. ver. Okey. Okey. Come on. Kelap, Gerçekten ciddileşeceğiz. Bunu okumalısın. wow. <laughs> sen bunu cevaplar mısın? Değil. Gerçekten öyle miyim? Değilsin. Ama Değil ne misin? olduğunu zaten bilmiyorum. söylemedi şu an. Bilmiyorum. Ee... <laughs> ama bak neden böyle sorular var? Bulamıyorum. Ha okay. Birbiriniz hakkında duyduğunuz çok şaşırdığınız şey. Fuck it. Karam ile çalışmak. Karam, karam yemeği. <laughs> Kerim'in hangi hali? komik? what is your favorite scene after these four episodes? Um, okay. <laughs> Birbirinizde en sevdiğiniz huy. Hadi bakalım. Bu da bana dönecek bir yeah, şey diyemeyeceğim. Yeah. Çok çalışkan, eee çok disiplinli, eee e, ve şöyle bir şey mesela olmadığı sahnede eğer atıyorum hani böyle telefon konuşma sahneleri var ya. Bunu söylemene gerek yok. Söyleyeceğim Hayır, böyle bir şey söylemeyeceksin. söyleme tamam ya. Söyleme. Gerçekten. Hayır, Kerem böyle bir şey söylemiyor. Şöyle yani. Eve gitmiyor ve baya şey, telefon karşılığı oyun veriyor. O yüzden bu bence önemli bir şey. Ama bu her partnerin şey. yapması gerektiği bir şey olduğuna inandığım için. Ki bunu sen de için, yaptığın için. Yeah. Şu an rahatlıkla içebiliyorum. Şaka gibisiniz <laughs> ya. Çok güzeldi kolu oynayacakmış. Mezenfekte ettiniz onu. Belli ki Hande yani ben benimle bilmiyorum. alakalı hiçbir şey sevmiyor. O yüzden geçebiliriz. Bir dakika. Sen şu an ama... Rom çaldı bu. <laughs> Tam geçiyorum soruyu. Geçmiyoruz. Aa, başka evet, bir şey. Senin mi? çok güzel huyların var bir partner olarak gerçekten her zaman yanımda oluyorsun ve ben sen böylesin diye böyleyim açıkçası. Sakın. Bunu söyleyeyim. Um, başka? başka? Yoksa bitirelim yarım saat olmuş. Olmamış. <laughs> Olmamış mı? <laughs> Kaç dakika oldu? Kaç dakika <laughs> oldu? değil mi? <laughs> Okey. En favori yemek nedir? ve hmm, Dizde hangi yerde? zorlandınız. onu konuştuk. TV show bro. En gözü kara way, karakter bro. kim sizce? Kim? Bence Serkan, değil mi? Sizce? Gözü kara Serkan mı? Gözü kara gözü kara karakter. Eda. Eda. Kaan bence. Eda ben. Gözü kara her şey yapar adam. Kaan da öyle. Okay. Peki bir dakika bir dakika. dakika gerçekten herkesin en sevdiği karakter kim de. Ben mesela Elçin'in <laughs> El en bunu sevdiği konuştum. karakterini merak ediyorum. Bir, ha, merak ediyorum. Ayça çevir. Ayça Ben söylesem çevir. mi olur bence yeter. En sevdiğim evet, karakter. <laughs> Kolonyası duruyor. Ama hangi marka asla göstermiyoruz. Siyah kapağından anlaşılır da. <gülüyor> <gülüyor> şey, <gülüyor> detay vermesin. Evet. Ee, bence Fifi ya. Ben Fifi'yi seviyorum. İşte yani ben... Onun haricinde er de Erdem'i seviyorum. Erdem güzel, komik yani. Sen <laughs> <seni seviyorum gülüyor> Komik çocuk. Sarı'ya döndü. Ne? Ben Sen en çok Fifi'yi seviyorum. <laughs> evet. Benim, <yani> <laughs> <seviyorum. gülüyor> Benim <laughs> dışımda ama bizim o dörtlü olmamızı seviyorum. Yani orada ayıramam. Evet, diye. neden Melisa değildi ki? Ya? <laughs> ya bizim biz dörtlü <laughs> biz dörtlü. <dönüyor>. <gülüyor> <gülüyor> biz dörtlü. <laughs> biz senin en sevdiğin karakter kim? Melo ya da Fifi demiştin. Evet söylemiştim. Benim de... Erdem demiştin bunu konuşmuştum. Okay de olabilirdi. <laughs> ha, şimdi. <Nasıl> <laughs> şimdi. Aa, filtre mi koysak kendimize? Filtre mi var bunda? Boş ver, boş ver. Aa, canlı yeni filtre getirebiliyor musun? Huuu. Sormayacağımı soruyor. Ne, ben okumadım. Bunu benim okumam lazımdı şimdi. Bom. Ne bu? Ama bak şimdi özel hayata giriyorsun. Niye? <laughs> Kayıyoruz. Kayıyoruz. Senin için özel, senin için mükemmel bir gün nasıl olur? Evet ama bu özel bir soru. Çok da özel Eda olmadığı için. zorunda değil. Eda, Eda için, için diye çevirelim. Eda için. Mezun e. oldu. <laughs> e, e, evet Oraya. mezun oldu. <laughs> okay. <da> mezun oldu <laughs> İtalya'da. Eee... <laughs> bence kardeşim. bu live'de yeteri kadar fuck geçmedi. <laughs> direkt yüzü düştü. Şaka, okay, hemen dille şerir. Hayır, Yarım son saat soru oldu. Yarım son saat soru. olmadı, son soru. Ama bak, insanlar ekliyor direkt... çekimde kim daha çok sözlerini unutuyor mu? Ben öyle bir şeyimi okudum. <laughs> Böyle bir şey imkansız, siz de inanmazsınız. Sen değişti artık. ...yaptınız mı siz? Hayır, hiç tartışmadık. Yo, onu oyunda yapıyoruz. O yüzden Yeteri gerek kalmıyor. Yeteri kadar tartışıyoruz zaten karakter olarak. Eee... Uuu! Uh. Ya yeah, fuck it, insanlar bilmesin onu. Nope. Bulamıyorsun soru. Bir tane bulacağım. Eda ve Serkan'ın benzer yönleri var mı? Bunu beşinci bölümde mi ne söyledim? Dördüncü bölümde söyledim. Evet. Okey, eee... Uh. Okey. O okay. zaman kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Live'ımız bayağı 30 dakika olmuş. Evet oldu. Mesela. Ve ilk defa 30 dakika oldu. Bence 30 dakika olmadı da. Gerçekten oldu mu? Biz ne konuştuk ki 30 dakika? Bayağı konuştuk. Hayır ya. Dakika Bir fuck der misin ya? Hayır demem. Hadi evet. hani Hadi ya. kapatıyoruz. sen, sen der demem. misin? Siz de mı yiyeceğiz mi? Neden demeyelim <laughs> ki? Ha de. Fuck. i̇şte bu ya. İşte bu ya en sevdiğim karakter dizide. İşte bu. Fuck Melo. Fuck <laughs> Melo. Ben yok ya. Al. <laughs> o zaman teşekkür edelim mi? yes. <laughs> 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 Sağda mıydı? Fark kamerayı çok Seviyoruz. Döndürdü. Önümüz... Ben mi Döndürdü kamerayı. Önümüzdeki... Ben de fark ettim. Önümüzdeki <gülüyor> hafta sizlerleyiz. Sizi evet. çok seviyoruz. İyi ki varsınız. <laughs> Ve bu akşam fragmanı unutma. <laughs> Fragman var. <laughs> evet. ee, harika bir destekiniz. Güzel tepkilerinizi bekliyoruz. İyi kötü ne varsa tepkilerinizi okuyacağız. Okay. Teşekkür ederiz. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye Bay Bye bye. Bye, bye, bye. bye, bye. <laughs>